Bu din böyle emek ve gayretlerle günümüze geldi, biliyor musun peki? Sen neredesin? Hala Kur'an okumuyorsun sen be. Hala tarikat dersi yapmıyorsun. Hala peki Arapça okuyamıyorsun peki. Hala şu, hala bu vesaire. Sen he, sen he. Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirru buyuruyor ki, bir insan eğer Allah ve Resulü'nün istediklerini yapmıyorsa, Allah ve Resulü'yle meşgul olmuyorsa bu erkek değildir diyor. Kadın odur o karı karı diyor. Yani burada kadını efendim tahkir aleti olarak değerlendirme. Kadını Allahu Teala erkeğe nispetle daha aciz ve narin yaratmıştır. Çünkü annelik yapacak bu. Konumu, hilkati böyle. Yoksa burada bir tahkir, tezyif yok burada. Erkekin diye geziyorsun diyor. Erkeklik eğer çok affedersin tenasül uzvuyla olsaydı diyor, atların ve katırların diyor erkek olması lazımdı diyor. Onun pipisi yarım metre diyor. Adam diye geziyorsun değil mi? He! Ben deliyim, kusura bakmayın. Böyle bir şey damarıma dokundum böyle, 110 wattlık ampule 220 watt ver, ampul çatlaya gidiyor. Oluyorum böyle. İstediğiniz kadar kınayın, kimseye taktığım yok. Eğer bir şey gayreti diniyeden geliyorsa, kaynaklanıyorsa kişi mazurdur. Yeter artık ya, yeter artık ya, ne zamana kadar ya? Şurada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şehit edildi ya. Ne oldu ondan sonra peki? Ne tedbir aldık, neye karar verdik? Dünyada en büyük ibadet intibahtır, intibah diyor Mevlana. Karar almaktır peki. Şimdi bak buradan gideceğim, bazıları gene hoca, gene yaktın ortalığı bilmem ne vesaire. Bu türlü ciddi işleri makaraya saranlarla ahirette konuşacağım. Şöyle yaptım, böyle yaptım vesaire. Tamam, görüşeceğim ben seninle ahirette. Din gırgır vasıtası mı oldu arkadaş ya? Yok çok uzattın, şu oldu, bu oldu. Göreceğim bakalım öbür tarafta kim kimi uzatacak orada. Televizyon karşısında 3 saat mezar taşı kesiliyorsun. 3 saat dizi seyrediyorsun, insafsız. Burada hoca 3 dakika fazla konuşsa bi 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 vesaire. Öyle mi? Peki. Karıyla sevişirken kaç saat sevişiyorsun lan? Vel kısmı sani, ikinci kısım, hakikatül fethi ve nusreti. Ha, gerçek fetih, gerçek, gerçek nusret. El kainatü min indi müsebbibil esbabi. Peki, yani sebepleri hazırlayan Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dan kaynaklanan diyor, iştir diyor. Yani fetih ve nusret asıl budur diyor.
Dolayısıyla ve kavluhu Teala, Cenab-ı Hak Celle Celle ve men nasr illa min indillah. Bak yardım, destek sadece ve sadece Allah Celle Celaluhu'dan geliyor. Bu ayet-i kerime işaretun işarettir ila zalike. Bu bahsettiğimize işte ona göre. Bu efendim yani ordunun ayakta kalması, devletin devam ve bekası, aha bu insanların peki varlığına bağlı. Buldun mu sen bu insanı? Bulduysan helal olsun. Peki buldun, sonra tanıyabildin mi? Tanıyabildiysen çok çok daha helal olsun. Ama bulamayanlar da var hala. Bulup da peki kadir ve kıymetini bilmeyenler de var benim gibi, affedersiniz. Kim bilecek bunları peki? Şeyh Niyazi Mısri diyor ki, zatı hakta mahremi irfan olan anlar bizi. İlmi sırda bahru bipayan olan anlar bizi. Bu fena gülzarına bülbül olanlar anlamaz. Ve baki hüsnüne hayran olan anlar bizi. Dünya vu ukbayı tamir eylemekten geçmişiz. Her taraftan yıkılıp viran olan anlar bizi. Biz şol abdalız, bıraktık eynimizden şalımız. Varlığından soyunup üryan olan anlar bizi. Kahrı lütfu şey-i vahid bilmeyen çekti azap. Ol azaptan kurtulup kurtulup sultan olan anlar bizi.